Aşırı hassas insanlar genellikle dışarıdaki insanlar tarafından çok fazla yoğun tepki verdiğini, çok yoğun duygu yaşadığını veya bir durumu çok önemsediğini, çok taktığı şeklinde geri bildirimler alırlar. Çoğunlukla da bu kişiler zaten dışarıdaki insanların vermiş olduğu tepkilerden sonra yaşadığı durumun normalin üstünde olduğunu anlarlar. Yani kendi yaşadıkları durumun normal olmadığını ya da aşırıya kaçtığını dışarıdaki insanlarla kıyaslayarak bu sonuca varırlar. Çoğunlukla da bu dışarıdaki insanların geri bildirimleriyle olur. Bu anlamda aşırı hassassanız muhtemelen dışarıdaki insanlar tarafından sık sık uyarılıyorsunuzdur. Bir durum, mesela diyelim ki bir haber izlediniz, üzüldünüz, ağladınız. Yanındaki kişi ya buna niye ağlıyorsun ki, burada bu kadar üzülecek bir şey yok. Veya bir şey olduğunda aşırı öfkelendiğinde ya burada bu kadar öfkelenecek bir şey yoktu, neden bu kadar öfkelendin ki gibi geri bildirimlerde size bulunuyorlardır. Bu anlamda eğer bunu yaşıyorsanız sizde de bu konuyla alakalı aşırı hassasiyet durumu söz konusu olabilir.